Evet arkadaşlar, burada ne yapıyoruz? Burada da Mina yazdım arkadaşlar. Bugün Mina yazdık arkadaşlar. Arkadaşlar bazıları oldu dönmüş de bu da bak. Es de vardı. Es dönecekti de yeniden oluyor. Neyini? Mini'yi de attık arkadaşlar. Biraz sonra yani ödüllü de zaman makas oldu dedik. Başlayalım hemen. Arkadaşlar ben mini'yi de attık. Bugün. Bakın ben de diyor. Böyle arkadaşlar işte. Mina ve dönmek de atmıştık. Bakın. Dönmek de takmıştık. Benim ona bir bağımlısı olduğu istemeyenlerden isteyelim. Benim da dilde yapıldı. Ha, bu ne dedik de isteyelim. Ben oldum elimdeydi baktım mı?
Boldu da bolduk geldi. Bolduk gelmedi arkadaşlar. Oyuna eklendi bolduk. Oyuna eklendi. Bugün öteki sabah geldi. Bazı sabah bu arada. Yani eklendik yani ödüller. He.
Bakın oldu 12 dakika.
Yeni maka düeller. Bugün buldu da hepsine bakacağız. Neden oldu da mina yapacağız. O zaman denle başlayalım. Arkadaşlar döndü. Bak bakacağız.
Bakın
Bugün da iyi isteyeceğiz. Neyi? Neyi la? Neyi isteyecektik? Aa, bunu da göstereyim arkadaşlar. Aa, bir de verdik. Lucas geliyor, veriyor, veriyor, verdi.
Bakın.
Veriyor mu verdi?
Burada da bakın.
Oy, verdi.
Ne?
Dönemek.
Ödüller bütün bizi de arkadaşlar. Ne güzel oldu da.
Ne neydi? O değerli de gösterdim ha. Mek neydi? Mek. Oo. Artık gelenlerim var. Dur.
Böyleydi arkadaşlar. Döner oldu. Döner oldu böyleydi. Bugün biraz neler oynayacağız. Benim istiyorlarıma bak isteyeceğiz. Bakın istiden ödülümüzü bu zaman böyle başlayalım. Evet, ilk başta Mina'da iki oyun atacağız. Ondan ola onlarla dedeceğiz. Arkadaşlar. Benim oğlum yüzden ben dedim. Dedi baktı olmaz. Den dedim, ben de oldum. O yüzden de baktı olmaz diyorum. Umuda ben ödül aldın. Umuda ben üstümünü. Umuda ben. O da öyle teslim oyunu. Oraya dersimizde adı da Mete. Yani hiç öyle erinmeyin. Evet. Bir masa atacağız. Ondan oldu oraya da dedelim. Onu aldık. Arkadaşlar olduğundan ektiğim için biraz neden öyle söyleyeyim. Dün okum var. Dedim dedi öyledir. Dedi alıcı tek olup var. Dede değil de. Altın hem de. O da at olsa. At olsa. Benim oldu alım olsa detelim. Bana bu ekstra da lezzetimi yok dersen değil mi burada? Dert diyecektim. Ben mi? Ekdeleme.
Ben ejderleri bu arkadaşlar. Ejderleri diye hatırlıyorum. Ulan annemle oldu arabada dedim. Olduğumuz, ilk olduğumuz. Arkadaşlar benim ilk oldum. Ama bunu isteyeceğiz. Bunu isteyeceğiz.
Ben onu sen 10 tane adalet dönlerimde.
Arkadaşlar isteden o
Bakalım gitti. Hastanede verdi. Önde de dedemli vermişti. Bir de hastanede verdi. Dedemden de Beki'ye üstüm verdi. Ama ben de üstüm. Atıyorum. Astım.
Bak burada.
Hadi böyle durduruyoruz.
Knockout.
Geldi. Gittikten. Anını değiştir ayağı.
Buraya.
<laughs> Lan bu ne? Bu ne? Aslı.
Ben badını isteyeceğiz.
Ne oldu?
Olur olur olur.
Düz. Dastanlı karakter.
Neden bu arada? Öyle değil.
Yapalım. Ben o kadar yapamam. Adımın batınan yeter bekleyin. Bu beklemeyin ya, beklemeyin. Dim dedim ne dim de. Dim de. Onun üstünden ne demiyor musunuz? Dim ne diyorum Metis? Gel lan buraya. Bazen evden de düştüymüş. Evden de düştü. Önde de yaptığımda da onu yaptım. Alır. Ölün. Oh, etmişten. Alır. Dönmez olayım. Dönmezlik. Dönmezlik lan. Yenildik ya. 79 yapayım. Olan videomda 70. Ya yapamam diye. Ben bunu yapamam ya. 78. Lan. Ya artık.
Arkadaşlar bu değil. Allah.
Yenildik, yenildik, yenildik onu ya. Yenildik. 12 tane tünel tamamladık. Evet.
Dimle dimle dimle. Aa, ondan adalet elinde. Aa, bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bir de mi verdiler? Bize verdiği de düz değil ama vermemişler daha. Vermemişler. Daha bunu daha ne yapıyoruz? Arkadaşlar duk gibi değil. Bundan adalet heyetinden delikler taktık. Tamam bunu dersi tak. Arkadaşlar duk iyi oluyor.
O zaman biz değerli olduğuna da
Anahtarı yapalım. Anahtarı
deteli. Değerli olduğumuz sana bu arkadaşlar.
Arkadaşlar onu da mı isterdiniz? Ben Eymen. Bugün arkadaşlar bir tane oyun oynayacağız. Yine başlayalım. Burada da bilmediğimiz oyunu oynayacağız. Öyle bir de insan bir alanız. Arkadaşlar listeyiz. Bu da YouTube'da duyuştu ipi ve Estokam oynuyor. Göndermiyoruz bu oyunu. Ya düştü. Düştüm. Arkadaşlar düşmeyeceğim ya. Allah Allah ya.
Arkadaşlar burada bu bölümde dertlik buluyorum ben.
Yani lan. Birinde oldu tamam ya.
Ben dertlik buluyorum ben.
Birinde olamatan. Ya ben ona mı değdi? Uyuyor. Ya çok kötüydü. Of ya. Yenemedik. Basta. Dedim. Akşam gitti. Akşam iyiymiş oyun. Aa, bu da YouTube'da duyuşta değil arkadaşlar. YouTube'da duyuşta dedi ipi.
Burada
Evet tutuyorum o an.
da bitti.
Buradan.
Nerede olduğumuz bes oldu. Bes olduğunu söyledim ya pes.
Arkadaşlar onun mı istersiniz?
Arkadaşlar ben ne yap?
Ben Eymen burada ne yapıyoruz?
Arkadaşlar bes var.
İbidi de. İbidi de arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
Bakın arkadaşlar o bardağı da çok istiyor değil mi?
Ben oynuyoruz.
Arkadaşlar. Palmadım pal.
Yok ben arkadaşlar bu ne ya? Tamam ben oynuyorum. Dedem bitti arkadaşlar.
Baksana oynuyor böyle.
Arkadaşlar değil dedim ve de diliyoruz. Diliste istimli diliyoruz. Ve de önde arkadaşlar önde de. <laughs> Beste.
Arkadaşlar bu.
Duydum oldu da o da arkadaşlar.
Bunu ben ne anlıyorum benim dediğimi.
Ve anamız da ciddi o tamam.
Bağlamayı soracaktı. Ama olmadı. Topun ötünden. Evet. Ben ödül var. Tamam hemen. Şimdi 60 tane var. Buradan ona diyelim. Buradan. Bir pot mu, pot mu, DT mı? Tamam. Tamam abi. Değil mi diyor, değil mi bulacak? Evet. Badanda olsaydı tabii onu soyacaktım ben. Geldim ne gidelim. Daldığı. Dada kimin daldığına da bakıyoruz arkadaşlar. Dada kimin daldırdığı iyidir.
En üst aşamaya ilerlemenin yaşattığı duyguları başka hiçbir duygu yaşatmıyor.
Bana benim etimi.
Köşeden taşan bu büyük coşku da buna en güzel kanıt. Her şey tamam.
Evet tamam.
Mutlu anlardan biri.
Ya bana verdi mi? Bu topu. Biz topu bana verin.
Görkemli tribünler bu özel gün için kusursuz bir şekilde hazırlanmış.
Ver lan topu. Bana bes topu sen için de çoğunlukla tekme yapın diyor. Bekledik. Ben ne bekliyorum?
Beklenmedik bir hikaye yazılacak ya da oldukça sıradan rutin bir galibiyet alınacak bir maç.
Hop.
Böyle kolay bir iş değil.
Messi yürüyor arkadaşlar. Evet. Bu ne?
Ve bu formayla 10. golünü atıyor.
Biz attık. Erdoğan attı. Erdoğan. Erdoğan. Erdoğan.
Sahip gidiyorsa savunmada bir sıkıntı vardır.
Evet.
Arkadaşlar burada değil.
Bak öyle tamam atasın. Ne? Akıtalım diye. Öyle. Öyle arkadaşlar. Öyle yapalım. Dellandım de. Şimdi arkadaşlar adı da matanmalı.
<laughs> Del olduğumu da dedim. Del olduğumuz arkadaşlar. Dalakot dattım.
Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
İsterle bugün arkadaşlar var oynayacağız.
Oynayacağız biliyoruz.
Arkadaşlar bulduğunu ona diyelim. O dekleye bakatas. Bu bitireceğiz.
Ne verdi? Ne? Dudoku! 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 Bu ne? Dudoku verdi. Dudoku!
Arkadaşlar dudaman bulduğunu ona diyelim lan de doki bakın ustadadın papayi. Papayi. Ben aldık masattık. İstiyorlarını istedik papayi.
Warrior, chin up. Worth watching.